Dostlarım hepinize merhabalar. Bugün sizlerle başlıktan gördüğünüz gibi başlığı nasıl bir başlık koyarız? Mantıklı bir başlık koymamız lazım ama hani bu videoya şöyle zannedip gelenler olmasın diye güzel bir başlık koymamız lazım. İnsanları bıçağa teşvik ediyorlar, çocukları bıçağa teşvik ediyorlar gibi bir şey gelmemesi için uygun bir başlık koymamız lazım ama öyle düşünen bir dostumuz varsa ilk olarak açıklama yapmak istediğimiz şey şu. Gerçekten bıçak ve silah sever çok fazla küçük yaşta kardeşlerimiz var ve sadece onların bir hata işlememesi için ve yasa dışı bir suç yapmaması için, bir suç işlememesi için ve ellerinden geldiği kadar aile güvencesi altında bu şeylerle uğraşması için burada bir bilgilendirme yapacağız. Ailelere de bir bilgilendirme yapacağız, çocuklara da bir bilgilendirme yapacağız. Yasal prosedürlerden de bahsedeceğiz vesaire vesaire vesaire. Şimdi bana sık sık gelen soruların ilk bir başlıklarını söyleyeyim. Ondan sonra neye göre cevap vereceğim, hangi sorulara cevap vereceğim videonun başında görmüş olun. Ona göre kendiniz şey yaparsınız. İlk soru şu. Bıçak çok seviyorum, çok almak istiyorum veya aldım. Ailemin haberi yok, aileme bu konu hakkında nasıl bahsedebilirim? İlk bu soruya cevap verilecek. İkinci sorumuz. Ee, bıçak almak yasak mı? Bıçağı nasıl bulundurmam lazım? Diğer bir sorumuzda, üçüncü sorumuzda bıçağın bulundurma yaşı sana göre kaç olması lazım? Hani bir, bir, bir insanın bıçak alma yaşı, bıçak koleksiyonu yapma yaşı kaç olması lazım? Şimdi kanalımızı bir koleksiyon yapan, benim gibi hem koleksiyon yapan insanlar var, takip edenler var. Yani biriktirme, yani pul koleksiyonu gibi. Ondan sonra farklı tür binlerce koleksiyon var. Hani artık sigara paketi koleksiyonu, zarf koleksiyonu, yani elli çeşit koleksiyon var. Saat, çakmak, hani tesbih, ya binlerce çeşit, e, mesela bir sürü var ya. Hani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Nasıl bazı insanlar sanata düşkün olur, bazı insanlar müziğe düşkün olur, bazı insanlar hani herhangi bir ya herhangi bir şeye düşkün olabilir. Araba, o, bu. Bu da bir hobi. Yani ilk olarak insanlara bunu anlatmış olalım. İkinci olarak bu insanın doğasında olan bir şey. Hani bu her insanda değil. Hani bir hobi, bir şeye ilgi duymak, hani bir şeye farklı bir şekilde aşık olmak, hani ciddi manada insanın doğasında bulunan ve engelleyemediği bir şey. Hani bu ailelere karşı bir açıklamam olsun. İlk olarak seyircilerimize, küçük yaştaki seyircilerimize karşı bir açıklama yapalım. Dostlar, aile konusu. İlk olarak aile konusunu alalım. Ben şu an yirmi yaşıma giriyorum. Yani fazla yaşlı bir insan değilim diğer e, büyüklerimize göre. yirmi yaşıma giriyorum. Ama size gerçekten bütün samimiyetimle söyleyebileceğim tek şey şu. Bak ben hayatımda YouTube haricinde binlerce insan tanıdım. Nasıl tanıdım? Hiçbir zaman iyi bir evlat olamadım. Sürekli okul değiştirdim. Hani bir başladım. Ya okulun isimlerini versek sıkıntı olur mu? Bak, İlköğretim okulu ilk olarak e, bunu boş ver. Birinci söylemeyeyim. Bir tane ilköğretim okulunda beşinci sınıfa kadar okudum. Ondan sonra orada bir arıza çıktı. Gittim e, Halide Edip İlköğretim Okulu'na.
Oradan çıktım lise olarak e, ilk olarak Ahmet Ferit İnal, yok ilk olarak şey Şile Ava'ya, ondan sonra Ahmet Ferit İnal'e, oradan başka bir liseye geçtim, onun da ismini vermek istemiyorum. En sonunda Sancaktepe Anadolu Lisesi. Hani altı tane lise değiştirdim. Bir sürü yurtta kaldım. Farklı uzak alanlarda olduğu için gerek devlet yurdu gerek normal e, cemaat yurtlarında kaldım. Hani binlerce insan taşıdım, tanıştım. Canımı verebileceğim insanlar çıktı karşıma. Onun benim için canını vereceğini bildiğim insanlar çıktı karşıma. Ama ne olursa olsun bu hayatta size herhangi bir çıkarı olmadan sizin yararınıza iş yapabilecek tek insanlar ailenizdir. Anneniz ve babanızdır. Burada size söylemek istediğim şey ne? Ailenizin kesinlikle ve kesinlikle güvenini sarsmayın. Ailenizin güvenini sarsacak bir şey yapmayın. Ne yapıyorsanız ailenizin haberi olsun. En kötü şeylerin bile. Aileniz buna karşı sert bir tepki gösterebilir. Bunun sebebi sadece sizin iyiliğiniz içindir. Olabilir. Eğer aileniz gerçekten bu tarz şeylerle ilgilenmenize izin vermiyorsa siz de vazgeçeceksiniz. Kendi ailenizi kurana kadar bulaşmayacaksınız böyle şeylere. Çünkü illaki sizin için bildikleri bir şey vardır. Sizin kötülüğünüz için bir şey yapmazlar zaten. Hani bunu size anlatmak isteyeyim. Çünkü sen şöyle düşünün. Ailenin izni olmadan sen bıçak biriktirdin ve ailen bunu gördü. Hani gerçekten de böyle şeylere karşı insanlar olabiliyor. Gerçekten olabiliyor. Çünkü neden? E, affedersiniz, etrafta binlerce şerefsiz var. Bıçaklarla insanları korkutan, tehdit eden, e, onlar ya zarar vermeye çalışan, darp eden, haraç kesmeye çalışan binlerce insan varken insanlarımız da bu şekilde görüyor. E, dizi ve filmlerde de insanlara kötü şekilde lansıma ediliyor. E, bunun sonucunda da insanlar tabii psikolojik olarak böyle şeylere ters bakıyor. Eğer böyle bir durum varsa kesinlikle ve kesinlikle saklayarak, gizleyerek bir şey yapmayın. Ne yapıyorsanız aileniz bilsin. Bak benim ailem mesela ciddi manada ben onların bana karşı gösterdiği ilgiye karşılık düzgün bir evlat hiçbir zaman olamadım. Hani benim yaptığım her işte, YouTube'da bile, şu an çektiğim videoda bile ailemin katkısı var. Hani benim yaptığım her şeye destek oldular. Hiç köstek olmadılar. Silah biriktirmeme, silah sevmeme vesaire hiçbir şekilde köstek olmadılar. Her zaman destek oldular. Hatta babam gerekti, yani adam tatilinde, bizim kendi işimiz var ama hani tatiller hafta sonu yapıyor iş yoğunluğundan dolayı. O tatilinde bile beni atışa götürdü video çekmem için. Hani bu kadar ailem üzerine düşmesine düşüyor. Hani bu konuda o yüzden ben rahatım ama olmayanlarınız var. Hani dediğim gibi ilk olarak <clears throat> kesinlikle ve kesinlikle ailenizin izni olmadan bu tarz şeylerle ilgilenmeyin ve bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Gerçekten. Yaşınız ilerlediği zaman bunu anlayacaksınız. Ailenizde problemleriniz olabilir, kavga edebilirsiniz. Bir sürü. Hani bu konuyla ilgili başka bir yerde muhabbet bile edebiliriz. Bir canlı yayında konusunu açarsanız muhabbet bile edebiliriz. Ama karşılıksız olarak sizin iyiliğinizi isteyecek tek insanlar ailenizdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizin kötülüğünüzü istemezler. Hani bu doğal olarak bu şekilde. Hayvanlarda da bu şekildedir mesela. İnsanlarda da bu şekilde. Hani sizin karşılıksız olarak iyiliğinizi isteyecek tek insanlar ailenizdir. Ben bile değilim. Ben ne için isterim? Hani bizi takip ediyorsunuz, bizi seviyorsunuz, siz bir zarar görmeyin. Hani sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Ama karşılıksız olarak size, size karşılıksız olarak iyilik yapabilecek tek insanlar aileniz. O yüzden her şeyden önemlidir aile. Bunu unutmayın. Hani bu videonun amacı biraz sapmış olabilir ama bunu gerçekten size belirtmek istiyorum. Bu alanda ergenlik döneminde sıkıntılar yaşadım, gençlik döneminde aptallıklar yaptım. Gerçekten Aileme hani zarar verecek, onları üzecek şeyler yaptım. Ne yazık ki çok sonradan kafa yerine oturdu. Siz bu hataları yapmayın diye bunları size söylemek istedim. Gençsiniz, ergensiniz, bazı şeyleri kaldıramıyorsunuz. Oluyor bunlar. Ben de aynı şeyleri atlattım. Hatta daha yeni yeni atlattım. İki yıldır atlattım yani. Bu kafa yerine yavaş yavaş oturdu. Ama kesinlikle ailenizi üzecek, onların güvenini sarsacak bir şeyler yapmayın. En başta bunları size bir söylemiş olalım. İkinci olay. Ailenize nasıl söyleyeceksiniz? Ve ailelere karşılık, eğer ailelerin, ailelerinizden biri bu videoyu izlerse onlara karşılık konuşmuş olalım. Dediğim gibi ilk başlarda bu insanın içinde bulunan bir şey. Hani insanın bir sevgisi, insanın bir algısı. Hoşnutluk, sanata düşkünlük, müziğe düşkünlük nasılsa, arabaya veya herhangi bir başka bir eşyaya, teknolojiye düşkünlük nasılsa bu da insanın içinde olan bir şey. Belli bir süre sonra psikolojik olarak ona fazla bir e, ilgi gösteriyor ve olmazsa olmazı haline geliyor. Bu insana zarar verme amacıyla değil. Mesela şurada gördüğünüz bıçaklardan ben sadece belirlilerini kullanıyorum. Hani ciddi manada hiç kullanmadıklarım bile var aralarında. Kamp için kullandıklarım var. Hani tabii ki de yasal şekilde bir videomuz daha gelecek. Ona i butonundan gidebilirsiniz. Ürünler nasıl alınır, nasıl saklanır, hani onlara da burada söyleyeyim. Ürünleriniz kesinlikle faturalı olacak. Faturalı ürün nasıl olur? Bilindik sayfalardan satın alacaksınız. Yani devlet tarafından resmi izin alıp da satış yapan sayfalardan. Mesela F A, ondan sonra Çınar Extreme, e, Wolf Track, mesela Güvenç abinin de burada reklamını yapmış olalım hafiften. Hani yasal olarak devletten tamamen izinlerini almış ve ürünleri devlet tarafından hani kontrol edilmiş, o adama satış ruhsatı verilmiş insanlardan alışveriş yapacaksınız. Şimdi şöyle bir gösterdiğim zaman misal benim burada ne oldu, bir şey düştü. Mesela silahlardan. Şu silah değil mi? Tabii silahlar daha başka olaylara giriyor değil mi? Ama şimdi mesela şu silahın her türlü faturası, devlete işlenmek, işletme kaydı, her şeyi bulunmakta, irsaliyesi. Bu silahın içinde mermi bulunmayacak şekilde burada şu şekilde emniyette şekilde silahın bulundurmasında hiçbir sıkıntı yok yasal olarak. Hani devletimiz bize bunu görmüş. İkinci olarak bıçak konusunda mesela burada gösterebileceğim, örnek gösterebileceğim bıçak şu. Benim yeni aldıklarımdan. Bu bıçağın faturası bulunuyor. Tamam mı? Devlete vergisi ödenerek alınmış bir bıçak. Yani yasa dışı değil. E bunun tabii kullanım alanı nerede kullanacaksın, nasıl bulunduracaksın vesaire falan filan, o bayağı uzun mevzuat. Oraya girmeyeceğim ama alınıyorsa bu şekilde alınacak. Bu şekilde alındığı zaman yasal oluyor. Bunu da burada belirtmiş olalım. altı bin yüz otuz altıncı kanunu çok iyi şekilde incelerseniz daha fazla bilgi almış olacaksınız. Video zaten bayağı uzuyor. Hani bu sebepten ötürü sizin de beyninizi fazla yakmak istemiyorum. Onu farklı konularda oraya değinebiliriz. Farklı bir sorunuz varsa da aşağıda belirtebilirsiniz. İlk olarak ailelere benim söyleyeceğim olay şu olacak. Amerika'da dokuz yaşından on beş yaşına kadar, hatta altı yaşına bile düşmüş de, denilene göre. Bak bunu şu an duyulana göre söylüyorum. Bir videodan bu konudan bahsetmiştim. Aşağıya abi altı yaşında bile kullanabiliyor yazmıştı. İnternet sitelerinde araştırdığımda altı on beş yazıyordu. Yani bu Kids Gun yazarsanız YouTube'a zaten görebilirsiniz. Amerika'da küçük çocukların kullanabilmesi için ufak tepmeli, küçük tepmeli, e, düşük gramajlı e, barutları olan mermiler ve silahlar üretiliyor.
Yani çocukların kullanması için silahlar üretiliyor. Hani Amerika'yı çok yüksek, gelişmiş bir ülke olarak görüyoruz ya, bu yüzden örnek veriyorum. Rusya. Rusya'da küçücük kız çocuklarına bile, on dört yaşında bir kız çocuğuna bile okulda A K kırk yedi gibi silahların, hani devamını getirmeyeceğim çünkü ben A K kırk yediyi gördüm. Ee, bunlar, bunun arasında dört beş silah daha söylemişlerdi ama e, ben hani kesin emin olmadığım için söylemeyeceğim. Videonun bir yerlerine ekleyebilirim. A K kırk yedi gibi bir taarruz silahının hani ve ünlü bir silahın söküp takması öğretiliyor ve bu gözü kapalı şekilde söküp takması öğretiliyor. Ayrıyetten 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 yurt dışında birçok çocuğa silah kullanma eğitimi verilmek üzerine için kamplar kullanılıyor. İnşallah bunları tekrar bulurum ve videonun bir yerine eklerim. Hani burada ailelerimize söylemek istediğim şey şu. Çocuğunuza yapma demeyin. Çünkü bazı çocuklar şöyle olabiliyor. Bir şey yapma dediğin zaman onun zıttını yapabiliyor. Sizin dışınızda, sizin haberiniz olmadan yapacağını sizin gözetiminizin altında yapması daha iyi. Hani bu bence daha daha mantıklı. Eğer mesela ben şu ana kadar hiçbir şekilde benim sicilimi isteyen araştırabilir. Bu kadar silahım bıçağım olmasına ben yedi yaşımdan beri silahlarla ilgileniyorum. Bıçaklarla, silahlarla ilgileniyorum. Herhangi bir sicilim kesinlikle olmadı. Bıçak yakalatma bile. Çünkü ben üstümde gezdirmiyorum. Eğer siz de çocuğunuza doğru neyse onu öğreterek, yasaları düzgün şekilde lansım, insanlar, onlara yansıtarak, onlara göstererek insanlığın e, e, yani sonuçta e, biliyorsunuz yazılı olmayan kanunlar da var. Mesela bıçak taşımak, insanlar içinde bıçak çıkarmak. Bunlar mesela bizim Türkiye geneline e, aykırı şeylerdir. Mesela bunları onlara güzel şekilde öğretirseniz, benim ailem tarafından bana öğretildiği gibi herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ve yurt dışında bu kadar yaygın şekilde çocuklara özellikle silah kullanmayı öğretmelerine rağmen bizim Türkiye'de, bizim kanımızda var. De, oğlum çok eskiden beri var. Biz dağları, demir dağları eriterek içinden çıkmış bir milletiz. Silahlarımız tarihe nam salmış durumda. Hani buna rağmen bizim şu an bu konumda olmamız, ben bunu şey olarak görüyorum. Hani ciddi ciddi çok uzun uzar mevzu. O konulara girersen baya baya uzar. Çünkü neden Türkiye'de şu an yivli silah kullanımı yasak. Çok pahalı. E, yivli silah kullanma poligonu yok. E, yani çok araştırdığınız zaman silah alabiliyorsun ama evinden çıkaramıyorsun. Bayağı prosedürü uzun bir şey yani. Hani durum bu haldeyken yurt dışında küçücük çocuklar yivli silahlarla cayır cayır ateş edebiliyor, rahat rahat kullanabiliyor. Hani Türkiye'nin bu konuda bence kısıtlandırıldığını düşünüyorum ben. Geliştirilmemesi, e, geliştirilmemeye çalışıldığını düşünüyorum. Devletimiz tarafından değil. Devletimiz özellikle bu aralar baya baya e, bu konuda e, yardımcı olmaya çalışıyor halkına, halkı silahlandırmaya çalışıyor. Bunu nereden görebilirsiniz? E, şu an umarım doğru bilgidir. Bana da Furkan söylemişti. Eskiden iki yüz mermi alabiliyordunuz yıllık. Artık e, kaymakamlığa ya da savcılığa bir belge sunarak bin mermi alabiliyorsunuz. Yani bu atış talimi için, kullanmak için değil. İnsanlar zaten şöyle söyleyeyim size. Silahlar devlet tarafından insanlara alımı kolaylaştırıldıkça insanların suç işleme oranı düşecek. Bunu ciddi şekilde söylüyorum. Neden diyorsun diyeceksiniz.
Kimse ruhsatlı silahıyla herhangi bir aptallık yapmaz. Ama Türkiye piyasası, Türkiye biliyorsunuz e, ruhsatsız silah cenneti. Öyle böyle bir silah yok. Şu an Türkiye'nin yüzde onu, şu an Türkiye'nin yüzde onu ruhsatlı silah kullanıyorsa ki yüzde onu değildir, eminim yüzde beşi filandır. yüzde altmışı ruhsatsız silah kullanıyor. Siz ne zannediyorsunuz bilmiyorum. Şehir içi yaşayanlar bunu farklı bir şekilde algılayabilir ama Karadeniz'in her köyünde, Doğu'nun her köyünde, her evinde silah bulunmakta zaten. Ve bunların ruhsat, ruhsat kaydı yok. Adamlara soruyoruz, neden ruhsatlı almadın? Mesela ben şahsi olarak ve benim ailem de ben de yasa takıntılı insanlarız. Ciddi manada yasa takıntılı insanlarız. Hani araziye çıkıyoruz, arazide insan yok. dört çarpı dört bir offroad aracı olmadan veya herhangi bir traktör olmadan oraya çıkması bir insanın imkanı yok. Yani askerin gelmesi imkanı yok. Buna rağmen bile silahları yasal prosedüre uyumlu şekilde taşıyoruz. Hani bir yerden bir yere, araziden araziye, insan yokken bile. Hani bu şekilde takıntılı insanlar. Bizim o açıda sıkıntımız yok. Ama mesela insanlara soruyorum, neden yasal almıyorsun? Abi diyor, şimdi yasal alsam diyor, parayı kaydı, parasını geçtim diyor. Yasalla bir sıkıntı yapsam diyor, hani birine vurma değil. Sen yasal bir tabancayla dışarıda ateş edemezsin. Dışarıda ateş etsem diyor, silaha el koyacaklar, ruhsata el koyacaklar diyor, para cezası kesecekler diyor. Yasa dışı bir silah yakalatsam daha az miktarda ceza yiyorum diyor. Ve düşününce adama hiçbir türlü cevap veremiyorsun. Ne yazık ki yasalarımız şu an bu halde. E, gelişecek diye düşünüyorum. Umarım gelişir. Hani bu konulara fazla girmek istemiyorum. Demek istediğim şey şu. Bir şey yapıyorsanız sadece bıçak silah da değil. Her şeye ailenize danışın ve fikir alın. Sonuç olarak sizin iyiliğinizi düşünecek tek insanlar onlar. Sizin üzerinizden bir kar gütmeyerek sizin iyiliğinizi düşünecek insan onlar. Size hiçbir türlü kötülük yapmazlar. Bunu söylemiş olayım. Sadece bu olaylarda da değil. Her olayda spor mu yazılacaksın? Ailene danış. Bir yere mi gideceksin? Ailene danış. Senin kötülüğünü hiçbir zaman istemezler. Biz bir bok mu yedin? İlk önce ailene söyle. Ailenizin güvenini sarsacak hiçbir şey kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Bak ciddi ciddi bunu ileride umarım anlamazsınız. Umarım hayat size güzel bir şekilde bir yerden koyduktan sonra bunları anlamazsınız. Ee, açıklamamız bu şekildeydi. Bunlar bu şekilde olur. Şimdi bir videomuzda zaten koleksiyon nasıl barındırılır, nasıl tutulur bunları söyleyeceğim. Yasal gereksinimler nedir? Kesinlikle kapalı alanda bulunacak, silahlar dolu olmayacak, e, ruhsatlar yanlarında olacak, silahların, bıçaklar faturalı olacak. Hani faturalı olacak dediğim ne? Resmi yollarla alınmış. Bunu unutmayın. Mesela bir kasaturayı yanınızda faturası taşırsanız sıkıntı çıkarmazlar arazideyseniz. Altını çiziyorum. Arazideyseniz. Sıkıntı çıkarmazlar. Fakat arabada taşıyorsun. Bıçak açık bir konumda. Torpidoda veya bir beze sarılı değil. Bıçağın yanında faturası olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Çünkü yasal bir şekilde sen onu almış oluyorsun. Bunları burada belirtmiş olalım. Umarım size katkı sağlamışızdır. Benden daha farklı veya aykırı bir düşüncesi olanlar aşağıda belirtebilir. Yanlış söylediğim bir şey olabilir. İnsanız biz de, faniyiz. Bu iş üzerine herhangi bir eğitim almadık. Sadece size burada şahsi görüşlerimi sundum. Her şeyi aşağıda tartışabiliriz. Gerek izleyiciler de aşağıda tartışabilir. Ee, saygı çerçeveleri altında birbirinize küfür ediyorsunuz görüyorum. Üzücü şeyler bunlar. Keskin Güç olarak biz burada bir aileyiz. Amacımız sadece Gençleri bu alanda ya, e, bilgilendirmek ve Türk silah severlerini bir araya toplamak ve kesinlikle ve kesinlikle sevdiğimiz insanların, yani sizlerin, takipçilerin, bizim yasal şekilde herhangi bir suç işlememesini sağlamak. Videomuz bu şekilde, umarım beğenmişsinizdir. Farklı görüşü olanları aşağıya yazmayı unutmasın. Ee, aşağıda güzel bir şekilde bir aile ortamı şeklinde tartışma yapabilirsiniz. Ama birbirinize ana avrat küfür ederseniz anında banlarsınız, da banlanırsınız. Çünkü burası bir aile, Keskin Güç bir aile. Yani bu çünkü çok tartışma oluyor bu tarz videoların altında. Birbirinize o tarz tartışmalara girmeyin. Güzel bir şekilde tartışabilirsiniz. Benim yorumlarım, görüşlerim bu şekildeydi. Bence çocukların aileleri tarafından silah konusunda eğitilmesi lazım. Mesela bu bıçak. Eğer çocuğa bu öldürür dersen çocuk bunun sadece öldürme amacıyla kullanıldığını anlar. Ama sen çocuğa işte bu kampçılıkta kullanılır, oyda kullanılır. Tabii çocuğunu karşına alıp bıçağı böyle tutup böyle yapmayacaksın. Çocuğun buna karşı bir isteği varsa, bir ilgisi varsa çocuğa bir ailenin yapacağı eğitim budur. Öğretecek, yasaları öğretecek. Bunun nasıl olduğunu, nerelerde kullanması. Yani buna öldürür uzak dur dersen o çocuğun aklında her zaman bu öldürür olarak kalır. Psikoloji çok önemli bir şeydir. Her ailenin de çocuk gelişiminde, benim yok öyle bir eğitimim. Ama her ailenin çocuk gelişiminde bence bir eğitim almasını öneriyorum. Çünkü sonra ortaya çok bozuk ürünler çıkıyor ne yazık ki. Yanlış anlamayın. Hiçbir izleyicime buradan laf atmıyorum veya herhangi birine laf atmıyorum. Hani görüyoruz. Ee, tecavüz vakaları, öldürme vakaları, gasp, uyuşturucu vesaire vesaire vesaire. Çocuk gelişimi yüzünden o yüzden baya baya bir eğitim alması gerekiyor halkımızın. Ben, ben de dahil. İleride bir çocuğun olursa. Hani düzgün şekilde öğretmek önemli olan. Bunun öldürme amacıyla değil de spor amacıyla kullanıldığını öğretmeniz yeterli olacaktır diyeceğim. Hani tek katkım bu olabilir. Ee, videomuz bu şekildeydi. Umarım defalarca kapanış yaptım. Video çok uzun oldu. Başım da ağrıyor zaten biraz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.